Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kıyafetleri de cildi de parlak olacaktır. İmam Ali Aleyhisselam diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana hitaben şöyle buyurdular. Onun Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın üzerinde nurdan elbiseler vardır. Bihar cilt 36 sayfa 337, cilt 51 sayfa 108. Hasan bin Mahbubi Zerrat der ki, İmam Rıza aleyhisselam bana şöyle buyurdu. Hz. Mehdi aleyhisselamın üzerinde nurdan elbiseler vardır. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani, Gaybet-i Numani, sayfa 207. Hadiste üzerinde nurdan elbiseler vardır sözleriyle Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın elbisesinin parlak olacağına işaret edilmiştir. Bilindiği gibi nur, ışık kaynağı değil, ışığı yansıtan anlamındadır. Kur'an'ın kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım ve ayı bunlar için bir nur kılmış, güneşi de aydınlatıcı ve yakıcı bir kandil yapmıştır. Ayetinde de güneşin bir ışık kaynağı olduğu nur kelimesiyle ifade edilen ayın ise ışığı yansıttığı belirtilmiştir.